Merhaba, Sumipod'a hoş geldiniz. Ben Sümeyye. Burada yalnız kaldığınız anları daha anlamlı ve keyifli hale getirecek ilham verici konuşmalarla karşınızdayım. Hazırsanız birlikte keşfe çıkalım.
Merhabalar. sekizinci bölüme hoş geldiniz. Bugün yazmak üzerine konuşacağız. Birçoğumuz için duygularımızı ifade etmenin, yaşadıklarımızı anlamanın ve kendimize bağ kurmanın en özel yollarından biri yazmak. Ve kendi başımıza yapabileceğimiz en iyi şeylerden bir tanesi. Bir yazar olarak yazmaktan ziyade günlük tutmak üzerinden konuşacağım. Journaling dediğimiz kişisel yaşantımızı kayıt altına aldığımız o yazma biçiminden bahsediyor olacağım. Başlıklarda verdiğim çoğu eylemin hayatıma dokunur tarafları var. Bunları hem tecrübe ettiğim için daha iyi anlatabileceğimi ve paylaşabileceğimi düşünüyorum. Günlük tutmak gibi bir alışkanlığınız var mı diye sorarak başlamak istiyorum. Benim böyle çocukluk ve ilk gençliğe dair e, bu izini takip edebileceğim bir yazma alışkanlığım olmamış. Bunu fark ediyorum ama üniversite yıllarında e, eskiz yapıp gittiğim mekanlardan parçaları topladığım defterler yapmayı çok seviyordum. Ama burada da yine böyle çok yoğun, kendimle iletişim halinde olduğum, kendimle konuştuğum sayfalar değil bunlar. Genelde o dönemde kimlerle olduğum, neler yaşadığımla çok ilişkili. Yaklaşık bir senedir, bir buçuk sene de olabilir, evet, geçen sene Mayıs'tan itibaren bunu yapıyorum. Böyle neredeyse her güne gelecek şekilde günlük tutuyorum. beş altı defter kadar bitirdim. Ee, diğerlerine nazaran alışkanlığını edinmem ve sürdürmem kolay oldu. Biraz şununla da ilişkili. Bunu bir zorunluluk ve zorundalık olarak yapmıyorum. Hayatıma eşlik eden ve hayatımı kolaylaştıran bir şey olarak bakıyorum. O yüzden e, beni strese koyan ve e, işte ama bunu nasıl yapacağım dediğim bir eylem değil açıkçası benim için. Buna ayırdığım vakit de o kadar uzun vakitler değil. Yani bazen çok kısa birkaç cümle yazıp bıraktığım sayfalar da var ama bazen dört beş sayfayı aşan, işte yazmayı istediğim şeyleri yazdığım e, sayfalar da var. Bu biraz kendi zamanınızı nasıl kayıt altına almak istediğinizle ilişkili. Günlüklerim biraz e, düşüncelerim ve duygu tarafımla ilgili notları içeriyor. E, şeyi seviyorum hala, gittiğim yerleri, orada olan özel herhangi bir şeyi yazmayı ve çizmeyi hala çok seviyorum. Ama daha çok bu günlüklerin bana eşlik ettiği yerler benim gün içerisinde yaşadığım yoğun düşünsel ve duygusal anları içeriyor. E, çünkü takip edebilmek istiyorum. Yani gün içinde neler düşünüyorum, ne hissediyorum, buna nasıl karşılık veriyorum, ne konularda zorlanıyorum. Biraz e, kendimi kazımaya başladığım defterler bunlar. Böyle geçmişe yönelik işte zamanın birinde yaşadığınız herhangi bir olaya biraz mesafe alıp bakabilmek de çok ilginç. O günden bugüne bir mesafe alıp almadığınızı da gözlemleyebiliyorsunuz. Peki yazmak için ne lazım? Bir defter ve bir kalem. <laughs> Bu kadar. Yalnız başına yapılacak şeylerin çok böyle ulaşılmaz, işte ve her zaman ulaşamayacağımız şeyler olmamasını isterim ben. Çünkü onu alışkanlık edinmek, hayatımın bir parçası edinmek, mekan değiştirsem de kendimle taşımak isterim. O yüzden bu eylemler genelde böyle eylemler. Bir kalem ve bir defter. Ee, bununla aramız var mı yok mu bilmiyorum. Bunu dijital olarak da tutabiliriz. Ee, önemli olan o an düşündüklerimizle, hissettiklerimizle gün içerisinde ya da güne başlarken e, böyle iletişime geçtiğimiz bir an o ve çok o anda olduğumuz bir yer. E, kendimizle de konuştuğumuz bir yer. Böyle bir çerçeve etkisi de yaratıyor bence yazmak. Çünkü normalde bizi kaygılandıran, üzen ya da daha büyük tepkiler verdirten herhangi bir olay yazmaya başladığımız an küçülüyor ve etkisini azaltıyor. Bunu görmek de çok ilginç. Çünkü yazdığınız şeye mesafe alıp geriden bakabiliyorsunuz. Ben bunu böyle hissediyorum, ben bunu böyle düşünüyorum ama gerçekten bu böyle mi diye soru sorabiliyoruz. Yazmanın böyle bir etkisi de var. Bir buçuk yıldır yaptığım düzen şu, yani böyle çeşitli defterlerim var. Ee, işte ana böyle bana eşlik eden gün gün şöyle günlüklerim var. Ben o ay öncesinde o ay için yapmayı planladığım şeyleri de yazıyorum buraya. Bunlar genelde okumayı istediğim kitaplar ve izlemek istediğim filmlerin olduğu bir başlangıç sayfası. Bunu işte her ayın sonunda bir sonraki için yapıyorum. Böyle o aya hazırlıklı olmak, o aya bazı işaretler koymak gibi geliyor. O yüzden hoşuma gidiyor. İşte o ay gidilecek bir etkinlik varsa ya da yapılacak böyle hatırlamayı isteyeceğim şeyler varsa onları not alıyorum. Biraz böyle düzenleme görevi de görüyor ama bu günlüklerin dışında zaten bunun için tuttuğum ayrı defterler var. Planlama yapıyor olmayı seviyorum ben. Yani o gün neyle, neyle ilgileneceksem, o günün gündemi neyse onunla ilgili önceden birkaç not almak çok hoşuma gidiyor. Onları biriktiriyorum. Yani yaşam, işte o ay, o hafta nasıl geçmiş onu görmek istiyorum. Ama bu ana günlükteki mantık işte o aya hazırlanmak, neler olacaksa sonra o güne başlamak. O güne ben nasıl başlıyorum? Bunun böyle belli bir vakti yok ama Daha çok işte masa başında olmaya başlayacağım ilk an ya da e, uyumadan önce. Bu anlar çok daha böyle e, baş başa kaldığınız, kendinizle baş başa kaldığınız anlar. Bu anlarda başlatıyorum o günü. İşte tarih. Ondan sonra ben e, uzun süredir yaptığım bir şükür günlüğü mantığım da var. E, gün içerisinde o güne başlamadan önce ya da bitirirken e, gerçekten minnettar olduğum ama sahip olduğum için ve ona alıştığım için fark etmediğim, e, küçük ya da büyük fark etmez her şeyle ilgili böyle bir e, notlar tutuyorum, ufak notlar. Mesela iki bin on beşinde bir deftere başlamışım ve o deftere şöyle başlamışım. Şükür ettiğim şeyler şunlar: limonlu kek, zor kararlar, e, podcast'in dört, dördüncü bölümüm için muhtemelen ve ChatGPT yazmışım. E, sonraki gün işte vaktinde uyanmak, hava, sağlık ve kahvaltı yazmışım. E, ondan sonra masam, uyanmak, nefes, su, e, böyle notlarım var. Konuşurken bir taraftan da defterime bakıyorum. Dedim ki bazı günler böyle çok kısa notlar almış olmama rağmen bazı günlerde uzun uzun notlarım var. Ee, ondan sonra neler yazmışım bakıyorum bir taraftan. Böyle bir şükür günlüğüyle başlıyorum. Bir pratik benim için de. İşte evin sıcaklığı, irade, spor ve masam. <laughs> Masama büyük şükrüm var. Bir masa sahibi olmak ve masaya yerleşmek benim için büyük bir şükran sebebi. Bu sizde şöyle bir şey yaratmaya başlıyor. Yani zihin e, olmayanı ve olumsuz olanı görmeye çok açık. Ya senaryolar üretmeye, siz daha karamsarlığa çekmeye çok yatkın. Çünkü hayatta tutmaya çalışıyor bizi ama bir adım öteleyip baktığımızda o gerçekliği aslında o kadar kaygı duyduğumuz kadar kötü değil. Hayattayız. Hayata devam ediyoruz. Ee, o yüzden o halden biraz kurtarıyor açıkçası. Artık bir şeylere böyle çok karanlık yönünden bakmamaya başlıyorsunuz. Hayatın bazı dönemlerinde çok karamsar düşündüğüm taraflarım da oluyor ama çoğu kez iyimser olarak nitelerim kendime. Hayatın devam ettiğine ve yaşamın da güçlü olduğuna inanırım. Bazı böyle karanlık noktalar olsa da. Ee, o yüzden o şükürle başlamak, bu pratiği nasıl yapıyorsanız yapın. Yani bunun ifadesini siz hayatınızda nasıl sağlıyorsunuz, düşünerek onu o an onun için gerçekten minnettar olarak da olabilir ama yazmak da şey yapıyor yani. E, seçiyorsunuz çünkü hayatı gözden geçiriyorsunuz ve o hakikaten benim gerçekten bende olduğu için hala sahip olduğum için e, mutlu eden e, şeyler var, varı gösteriyor yani. E, bunlar çok ufak notlar, birkaç dakikayı alıyor ama biriktikçe etkisi büyüyor açıkçası.
Böyle daha umutlu oluyorsunuz. O hayatın paradoksunu açmış oluyorsunuz. Siz iyi oldukça hayat da iyi olmaya başlıyor. Böyle bir günlükle başlıyorum. Ama sonra dediğim gibi genelde böyle düşüncelerimi toparlamakla ilgili de bölümler çok var. Çünkü herhangi bir olay hakkında herhangi bir düşüncem, kendimle ilgili düşüncelerim, dünyaya nasıl baktığım, bunu o defter üzerinden e, görebiliyorum, anlayabiliyorum, değerlendiriyorum. <clears throat> Bir şey var, onu kendimle tartışmam ya da bir soruya dönüştürüp onun üzerine düşünmem için o defter yüzeyi bana yardımcı oluyor. Özellikle düşüncenin yanında biraz da duygusallıklar. Çünkü e, kontrol etmesi zor bir taraf. Yani bir şeyin içindeyken kendinizin nasıl olduğunu görmeniz biraz zor ama ondan uzaklaştıkça onu anlamak daha kolaylaşıyor. E, merak ediyorum. Herhangi bir durum karşısında gösterdiğim tepkinin, herhangi bir durum içerisinde hissettiğim şeyin ne olduğunu merak ediyorum. E, kendi duygularına kör olan biri olmak istemiyorum. O duygu nasıl var olmak istiyorsam, iyi ya da kötü olarak nitelemeden bu arada. E, bedenim bana hangi hissi, hangi hissetmeye gerek getiriyorsa, e, yazmak onu biraz daha çerçeveliyor ve kontrol altında hissettiriyor. Ondan sonra e, belki sıkıntısını yaşadığım, gelişmekte ve büyümekte zorlandığım herhangi bir duygusallığı da benim için e, daha kolay kılıyor. Yani ben görebiliyorum zaman içerisinde nasıl başlamış ve nasıl devam etmişi görebiliyorum. E, bu bir takdiri de getiriyor kendi kişisel olarak kendinize. E, bunu takip etmeyi, bunu gör, görmeyi seviyorum açıkçası. Burada böyle bir şey sınırlamamak gerekiyor. Çok sizinle alakalı bir şey yazmayı istediğiniz şeyler. Bu yazabiliyor olmakla ilgili de değil bu arada. Eğer bir şeyi yapabiliyor olursam bunu çizmek olmasını isterim. Mesela çok iyi yazabilmek değil. Zaten bu kendinize okuduğunuz şeyler, bir başkasına şahit tutmadığınız şeyler. O yüzden sizin kendinizi anlayacağınız bir şekilde kendinizle oluşturduğunuz bir dil sizin için anlamlı. O yüzden böyle bir sınırlama yapmadan sizin kendinize, sizin kendinize eşlik eden bir kendiniz haline dönüşüyor. Yani hayatın başka bir formunu yazı üzerinden okumaya başlıyorsunuz. Bu da ilginç, hayatın deneyimini ve tecrübesini de derinleştiriyor ve artırıyor. Ve bunların neye dönüşeceğini de bilmiyoruz. Yani bu çok yaratıcı da bir şey. Çünkü siz yazmaya başladığınız andan itibaren dünyada hiç var olmayan bir şey var olmaya başlıyor. Bir kalem ve bir defter aracılığıyla. Bana büyüleyici gelir her defasında. Attığınız o çizgi daha önce yoktu. Artık siz yaptığınız için o artık var ve sizce var.
O yüzden buradaki ben neyi yazmak istiyorumu kendinize sorabilirsiniz. Örneklerine de bakabilirsiniz. Jurnallar biraz daha böyle daha planların olduğu, daha böyle estetik sayfaların olduğu, görsellerin de yoğun yer aldığı defterler. Bu tarafını da besleyebilirsiniz. Benim daha önce tuttuğum yol defterleri bunlara çok yakın ama son bir buçuk senede tuttuğum defterlerin tamamı çok düz. Böyle içine yazdığım şeyler çok daha önemli geliyor bana. Böyle süslemeden çok o haliyle de görmek istiyorum. Ama hala böyle gittiğim yerlerden ya da o günün herhangi bir şeyinden bir parça koyma alışkanlığım da var. Daha sonra dönüp bakmak çok ilginç hissettiriyor. Ee, Bir şeyin sürekli tekrarı o şeyin yeteneğini bize kazandırıyor. Yani bizde var olması da önemli, evet, ama o şeyi açığa çıkartan şey, yeteneği var eden şey onun sürekli tekrarı ve neredeyse hiç tereddüt etmeyecek kadar tekrarı, çekinmeyecek kadar tekrarı ve bu tekrarın kazandırdığı bir meleke oluyor insanda. Bir şeyi sürekli yapıyor olmanın e, alışkanlığı, e, davranışı. E, yazmaksa onlardan biri gibi geliyor. Hiç böyle başlama amacınız işte evet sadece kayıt tutmak olabilir. E, onun dışında bir anda o biriken şey bambaşka bir sürece devrilebiliyor. Kendimizi gerçekten ve derinlemesine tanımanın çok böyle e, kolay yollarından biri. Yazmanın kolay olduğundan söylemiyorum. E, kendimizi tanımak e, için en kolaylıkla yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi. Belki bu zorlanmayı da anlamak, yazamıyorum, alışkanlık edinemiyorumu da anlamak için. Günlük okumayı da severim bu arada. Yani bir insanın kendi yaşamına nasıl baktığını görmek beni mutlu eder. Ee, birkaç tane günlük aklıma geliyor. Yazarlarını anımsayamayacağım ama bir tanesi dışsal günlük. Yazarın yalnızca dışarıda var olanlara dair tuttuğu bir günlük, sadece dışarı. Bu içsel bir günlük değil. Bu benim mesela yaptığımın çok farklı bir versiyonu. Aynı değil yani. Ee, dış dünyada ne oluyorsa sadece. Şeye değinmeden, duygusallıklara, düşüncelere değinmeden dışarıdan ne görüyorsak, işte o mevsimler, gelip geçen hayat, insanlar, dışarıyla alakalı olan. Bu da bence yaratıcı ve güzel. Ve bu kitabı ben Tournier'in kitabıymış. Michel Tournier. Ee, Bu kitabı bir yılda okumuştum mesela, kitap çok uzun olduğu için değil. Ben kitabı yazarla beraber e, her ay e, o yazıya başladığı ayla beraber okuyordum. Bu benim için böyle hoş bir okuma tecrübesiydi. Okumayı en sevdiğim günlüklerden bir tanesi Korpus Yayınlarından çıkan Turgay Gönenç'in, umarım yanlış hatırlamıyorumdur yazarı. Sanatçı aynı zamanda. Onun günlükleriydi. E, tarihlerine bakmak istiyorum. Zamanın Sularında Tarihsiz Günlüklerde, içerisinde çizimlerinde oldu. İşte bin dokuz yüz altmışlar sonrası sanırım. Tarihini tam hatırlamıyorum. Böyle bir iki yıllık bir günlük bu. O dönem işte e, Türk sanatında, Türkiye'de olan işte yazarlar, sanatçılarla alakalı notların da olduğu bir günlük. Okuması çok benim için ilham verici bir kitaptı. E, böyle ara ara farklı isimlerin günlüklerine denk geliyorum. Bu sevdiğim bir dil. Çok e, kişisel ve gerçekte bir taraftan. Kurmaca değil mesela. Ya da kurmacanın bambaşka bir türü de diyebiliriz. Kendi hayatımızı yeniden kurguluyoruz. Kendimize anlattığımız hikayeyi yazıya döküyoruz. Çok heyecan verici. Aklıma gelen kitaplar bunlardı. Umarım bu konuşma da sizin için ilham verici olur. Yani bunu başlatmak için bir işaret olabilir. Ya da buna başladıysanız ve hayatınızda böyle bir alışkanlık varsa paylaşmanız da beni çok mutlu eder. Sizler günlük tutuyor musunuz ve tutuyorsanız bu günlükler ne günlükleri? Şey bile olabilir ya, telefonların notlar sayfası, o dark side, hani herkesin e, işte bir anda açıp e, market listesinde yazdığı, ondan sonra arasına bambaşka bir düşüncenin karıştığı o e, notlar kısmı olabilir. Yani aracınız orada çok sizinle ilgili, sizin için en kolay şey neyse, bir kalem ve kağıtla mı yazmak, bir telefona mı yazmak. Ee, ben aynı zamanda bir ses günlüğü de tutuyorum. Ee, bu da benim için yöntemlerden bir tanesi. O ses günlüğü biraz şununla ilgiliydi. Ee, podcast'in bir sonuç olduğu bir ses günlüğü. Böyle yaklaşık iki yüz kadar ses kaydı. Günlük böyle bir beş dakika ses günlüğü. Ee, o gün içerisinde yine deftere yazdığıma benzer ama kendi sesimi duymayı istediğim bir yazma hali, konuşma hali yani. Ee, bu hoşuma gidiyor bu kayıtları tutmak. Daha sonra dönüp baktığım kayıtlar değiller ama ben o an konuşmak istiyorum ve e, böyle sanki kendime bir diyalog halindeymişim gibi kay- kayıt altına alıyorum.
İlginç de, yani biriktiği için ilginç. Ee, ondan sonra sesimi tanımaya ve sesimi bulmaya başladıkça ben acaba podcast mi yapsam biraz oradan çıktı. Yani e, burada bu kadar süre konuşabilmemin getirisi e, o ses günlüğünü tutmak oldu. Dediğim gibi bir şeyi tekrarlarsanız ona başlar ve onu tekrarlarsanız bunlar çok büyük şeyler olmak zorunda değil. Ama birike birike getirdiği şeyler kendinden daha büyük bir şeye dönüşüyor. Ee, bunu bahsettiğimiz bütün başlıklarda deneyebilirsiniz. Okumak ayrı öyle, yürümek ayrı öyle. Ben şey sanıyordum ya, yani bu konuyla ilgili bilmiyorum, belki benim kendi tecrübe etmem gereken şey olduğu için olabilir. Böyle insan var, büyüyor ve bir yerde o sanki bitiyor gibi. Yani kim olduğumuzla ilgili fikrimiz çoktan oluşmuş ve var gibiymiş gibi geliyor ama hayatın her döneminde bambaşka bir tarafımızı keşfedebileceğimiz e, ve bunu keşfetmek için başka araçlar kullanabileceğimiz meselesi böyle benim için son zamanlarda var. Yani kendimi böyle sabitlediğim, işte ben buyum ve şuyum dediğim yerden o ben aslında bambaşka da bir şeyim dediğim e, böyle bir süreç. Yazmakta bunu deşen, açan şeylerden bir tanesi. Şaşırtıcı. Şaşırtıcı. Birazcık şununla da ilgili. Ben yaşıyor olmayı istiyorum. Hayatta yaşayan biri olmak ve dönüp hayat bittiğinde, ki ne zaman olacağını bilmiyoruz, geçip gitmiş olandan memnun ve razı olmak isteyen biriyim. Evet, yaşadım. Ben bana ait olanı yaşadım demek istiyorum. Bu yaşadığım şey bir başkası için anlamlı, iyi, doğru olmak zorunda olmaksızın bu arada. Bir başkasına sunmaksızın. Ben ben olarak içinde olduğum hayatı yaşamak istiyorum. Ve bu yaşamın farkında olmak istiyorum. Ve bu yaşamı bana fark ettirecek şeylerin ne olduğuna bakıyorum. O yaşamı benim için derinleştirecek, o yaşamda olmayı benim için sağlamlaştıracak, her ne olursa olsun onu tekrardan devam ettirebileceğim yolları aramakla ilgili bir sorun, sorun var. Ee, o yüzden orada olma, yani burada olmanın tecrübesini ve deneyimini sağlamlaştıran her eylem böyle dikkatimi celbeder yani. Yazmak da onlardan bir tanesi. Yazmak hem kendi kendisi itibariyle, yani oturup yazıyor olmak, fiziksel olarak bir yerde olmak ve yapmak büyük bir getiri ama aynı zamanda içinde olduğum hayatı benim önüme serdiği için ve benim için daha okunabilir, daha anlaşılabilir bir şeye dönüştürdüğü için de anlamlı geliyor. Bu da yine tutunup anlam verdiğim şeylerden bir tanesi. Ee, o yüzden hayatınızda böyle bir alışkanlığı edinmenizi çok arzu ederim yani. Ee, merak ederim. Ee, acaba neye dönüşür? Ee, size ne hissettirir şeklinde. Bunun dediğim gibi bir görev ve zorunluluk hissinden azade olarak olmasını da çok arzu ederim. Ee, Buradaki bütün eylemlere dair tavsiyelere dair olan her şey böyle bir yerden konuşuyor. Yani yapsanız ne güzel olur. <laughs> Bir denesene. Tonundan söylediğim şeyler. Çünkü kendime karşı zorba bir dil kullandığımda, sert bir dil kullandığımda o yapacağım eyleme karşı motivasyonum, iştiyakım da olmuyor. Onu sürdürmek için de başlıyorsun, evet. Onu devam ettirmekle ilgili de. Kolaylaşması için yine belki birkaç kelimelik sadece başlattığınız bir defter de olabilir o. Bir yerden sonra sizi bir yere götürür. Onunla ilgili şeyler yapan insanlara da götürür, ortamlara da götürür. Sizin için bir alan açar. Ve sizce bir alan açar. Size benzeyen bir alan açar. Defterlerim bana benziyor. <laughs> Hayatımın farklı dönemlerinde tuttuğum defterler o dönemi çok böyle e, taşıyor kendinde. Böyle kişisel tarihimi de görmek ilginç. Oradan ne kadar uzaklaştığımı görmek de çok ilginç. Yani e, bambaşka birini tanıyormuşum gibi. Ve hayatın bundan sonrası için de bambaşka şeylere gebe olduğunu da böyle gösteren umut verici bir tarafı var. Böyle. Bugün için günlükte neler yazmışım? Onu belki ufak da olsa bir paylaşabilirim. Çünkü bazı şeyler çok kişisel kalıyor. Ee, ama aramızda zaten bir kişi şu an beni dinliyor muhtemelen. <laughs> Ee, bugünün şükür listesinde erken uyanmak, temiz ev, beş dakika konuşmak ve masam var. Ben masama çok şükrediyorum arkadaşlar. Uyandık saat onu on geçe. Uyandık, spor, kahvaltı, ee, İngilizce ve İspanyolca. Ben bu ara yeni bir dil öğrenmeye çalışıyorum. İspanyolca. Bir süredir var. Ee, keyifli, keyifli. Ee, sonra cilt bakımı ve su içmek. Bunları böyle eylemsel olarak sabah ne yaptığımı yazmışım. Ondan sonra böyle ilk uyandığımda çok zihnim bulanık oluyor. Yani böyle hayata alışmak böyle benim için çok keyifsiz. Ben sabah insanı, şimdilik sabah insanı değilim. Yani buna karar vermiş değilim. Sabah insanı değilim yani. Uyandığımda çok ölü bir halim var. Çok hoşlandığım bir hal değil ama biliyorum yani geçeceğini. Ondan sonra kendime birkaç soru sormuşum. Ee, böyle bugün de böyle şeyler yazmışım. Ondan sonra bugün ilgileneceğim şeylerle ilgili böyle bir task listesi de açmışım. Böyle e, yazmakla ilgili konuşacaklarımız bu. Yaratıcı yazarlık ve birileri okusun diye yazıyor olmak başka bir başlığın konusu. O zaman bir sonraki post podcast'e kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.